Türkiye genelinde cezaevlerinde yaşanan sıkıntıların başında tecrit ve hasta tutsakların sağlık sorunları gelmektedir. Cezaevinde tedavi olmayı bekleyen binlerce kişi mevcuttur. Bu hasta tutsaklardan Emin Aladağ bin dokuz yüz doksan üç yılında gözaltına alınmıştır. Gözaltında gördüğü işkenceler sonucunda sağ kolu ve sol bacağında lif kopması meydana gelmiştir. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında tahliye edilmiş ancak müebbet cezasının onaylanmasıyla iki bin yılında tekrar tutuklanmış ve Van'da hapishaneye konulmuştur. Hapishanede kaldığı süreç içinde ameliyatları geç yapılmış, uzun süre ağrı kesici ilaçlarla tedavi süreçleri geçir-, geçiştirilmiştir. Yine tedavilerin dışarıda yapılabilmesi için avukatları tarafından yapılan başvurular da süreç içerisinde reddedilmiş ve durumun ağırlaşmasına neden olunmuştur. Çeşitli hapishanelerde bulunan Emin Aladağ en son Elazığ bir nolu Yüksek Güvenlikli Hapishanesi'nde tutulmaktadır. yirmi altı yıldır hapishanede olan Emin Aladağ'ın yaşamış olduğu sağlık sorunlarının üstüne ayrıca uzun süren hapislik koşullarının meydana getirmiş olduğu hastalıklar da eklenmiş durumdadır. Kronik tansiyon ve şeker hastasıdır. Bunların yanı sıra astım, mide fıtığı, boyun fıtığı, bel fıtığı rahatsızlıkları kronik olarak devam etmektedir. Ayrıca sol kalçasındaki kireçlenmeden dolayı ameliyat olmuş ve platin takılmıştır. İşkence sonucu meydana gelen sağ kolundaki lif yırtılması ve kopması nedeniyle ameliyat olmuştur. Aynı şekilde sol kolundan da ameliyat olması gerekmektedir. Fıtık nedeniyle sağ bacağı felç olmuş durumdadır. Ancak ameliyat başarılı olmadığı için hasta tutsak Emin Aladağ bastonla ve koğuş arkadaşlarının yardımıyla günlük ihtiyaçlarını karşılamaktadır. on üç Şubat iki bin yirmi beş tarihinde gönderdiği mektupta da son durumunu aktarmıştır. İnfazından kalan dört yıllık cezası süresince hapishanede kalabilecek durumda değildir ve bu nedenle cezasının ertelenmesi için Sağlık Kurulu'na başvuru yapmıştır. Başvurusu neticesinde şu anda işlemleri Elazığ Fırat Üniversitesi Hastanesi'nde devam etmektedir. Ancak işlemler çok ağır bir şekilde ilerlemektedir. Bu işlemlerin bitmesi sonucu hasta tutsak Emin Aladağ heyet önüne çıkabilecektir. Yaşam koşullarını olumsuz etkileyen hastalıkları, yaşamını başkasının desteğiyle devam ettirmesi, hapishanelerin olumsuz koşulları, yeterli ve vaktinde tedavi olamaması nedeniyle kalan süresini hapishanede geçirmesi imkansız hale gelmiştir. Bu nedenle bir an önce ailesinin yanında ve sağlıklı koşullarda tedavisinin yapılabilmesi için sürekli hastalık hali gözetilerek cezasının ertelenmesi veya kalan cezasının affa uğraması gerekmektedir.
Benim kardeşim hastadır. İki sefer ameliyat olmuştu. Biri e, Van Devlet Hastanesi'nde, biri de Elazığ e, Şehir Hastanesi'nde ameliyat olmuştur.
Şu anda arkadaşları yardımıyla ihtiyaçları görünür. Nexweşa du car hatiye ameliyat kirinê, nexweşiya wiya yardıma arkadaşlar ve teda ev ihtiyacı dibîne. Em dixwazin birên bê berdanê, bê derê em bine tedavî kirinê. Em bibine doktor ikinci bir sefer bine ameliyat kirinê, yoksa ne ameliyat kirinê felç derbas kiriye şu anda ihtiyacı nikare bibîne. Ez dixwazim birêm cezî bine ev kirinê berdanê, pê vê derê em bine tedavî kirinê.